Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar merhaba. Bir fıkıh dersinde daha beraberiz. Namazın şartlarına ve rükünlerine hem metin hem de şerh üzerinden devam ediyorduk. Bugün bu derslerimizin beşincisini yapacağız. Ed-Dersü Sittun, 60. ders. Şurutus salati ve erkanuha, namazın şartları ve rükünleri 5. Vel kıyamu, kıyamda durmak, ayakta durmak. Fi gayrin nefli, nafile namazların dışında kıyam yapmak namazın şartlarındandır. Vel kıraetu, okumak, velev ayeten, bir ayette olsa, fi rek'ateyil fardı, farzın iki rekatında. Ve fi kullin nefli vel vitri, nafilenin ve vitir namazının da bütün rekatlarında kıraat yapmak farzdır. Velem yeteayyen, belirlenmemiştir. Şey'un minel Kur'ani, Kur'an'dan bir parça belirlenmemiştir. Li sıhhati salati, namazın sahih olabilmesi için Kur'an'ın herhangi bir yerinin okunması konusunda bir hüküm yoktur. Yani Kur'an'ın her tarafından okunabilir. Ve la yakra'ul mu'temmu, cemaat okumaz. Bel yestemi'u, bilakis dinler ve yunsitu, sessiz kalır. Cemaat imama uymuşken imamı dinler ya da imam sessiz okuyorsa onu sessizce bekler. Ve in qara'e, eğer okursa cemaat imamla beraber cemaat de okuyacak olursa kurihe tahrimen, tahrimen yani harama yakın mekruhtur. Evet, burası ana metindi Nurul İzah kitabından. Şimdi Meragıl Felah kitabından şerhine geçiyoruz. Ve yufteradu, farzdır, el kıyamu, ayakta durmak, kıyam yapmak. Ve huve ruknun müttefakun aleyhi, üzerinde ittifak edilmiş bir rükündür bu. Namazın rükünlerinden bir tanesidir. Fil feraidi, farzlarda, vel vacibat, vacip namazlarda. Ve haddül kıyami, kıyamın sınırı nedir? Ölçüsü nedir? Haddi nedir? En yekune, olması, bihaythu, şekilde, izâ medde yedeyhi, iki elini uzattığında kişi ayakta dururken iki elini aşağı doğru uzattığında la yenalu rukbeteyhi, diz kapaklarına ulaşamayacak şekilde olursa bu kişi kıyamdadır denir. Onun ayakta olduğuna hükmedilir.
Ve kavluhu, şu söz fi gayrin nefli, nafilelerin dışında kaydı sözü müteallikun bil kıyami, kıyam şartıyla alakalıdır. Fela yelzemu, dolayısıyla gerekmez fin nefli, nafilelerde kema senezkuruhu inşaallahu teala, İnşallah ileride zikredeceğimiz üzere nafile namazlarda ayakta durmak gerekmez. Kıyam şart değildir yani. Oturarak da nafile namazlar kılınabilir. Ve yufteradu, aynı şekilde farzdır el kıraetu, okumak, kıraat yapmak, kema tekaddem, daha önce geçtiği üzere. Li kavlihi teala, kıraatin delili şu ayettir. Fekra'u, okuyun, ma teyessera minel Kur'an, Kur'an'dan size kolay gelen yerleri okuyun. Yani Kur'an-ı Kerim'den bir parça okumak bu ayetle emredilmiş oluyor. Dolayısıyla kıraat namazda farzdır. Ve bin nassi, ayrıca nasta da geçer. Kânetil kıraetu ferdan, kıraat farz olarak geçer. Yani hadis metinlerinde de kıraat farz olarak geçiyor. Velev kara'e, eğer okursa ayeten, bir ayet, kasiraten, kısa bir ayet okusa ya da okusa da mürakkebeten, mürekkep oluşmuş yani, min kelimeteyni, iki kelimeden oluşmuş bir kısa ayet bile okusa farz olarak yerine gelir, kıraat yerine getirilmiş olur. Ke kavlihi teala, ayet şu ayette olduğu gibi, yani şu ayeti okuyabiliriz mesela. Sümme nazara, sonra baktı. Bunu da kabul etmişler yani kıraat yerine gelmesi için bu kadar kısa bir ayet okunabilir demişler. Fi zahiri rivaye, zahiri rivaye hatırlayacağınız üzere Hanefi fıkhının, Hanefi mezhebinin en kuvvetli rivayetlerinin bulunduğu eserleri ifade eden bir isim. Zahirur Rivaye, İmam Muhammed'in toplamış olduğu, derlemiş olduğu İmam-ı Azam'a ait, Hanefi fıkhına ait görüşler, bunların toplamına Zahirur Rivaye diyoruz. En sağlam görüşler. Ve emmel ayetu, ayetin ölçüsüne gelince, ayet nedir? Elleti hiye kelimetun, bu bir kelime olabilir. Ke mudhammeten, Rahman suresinde mudhammeten ifadesi geçiyor. Bu kelime mesela başlı başına bir ayettir. Buna ayet deniyor. Fakat ihtelefel meşayihu, şeyhler yani alimler ihtilaf etmişler. Vel esahhu, en sahih görüşe göre ennehu la tecuzu biha salatu. Bu müdhemmeten ayetiyle namazın kılınması caiz olmaz.
Yani sadece bu ayetle kıraat yapılacak olursa o namaz geçerli olmaz. Müdhemmeten bir kelimedir. Bir kelimeden oluşan bir ayettir. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammed, İmam Ebu Hanife'nin iki talebesi Ebu Yusuf ve Muhammed Hazretleri demişler ki el fardu kıraetu ayetin tavile. Farz olan, namazda farz olan kıraat uzun bir ayetin okunmasıdır. Uzun bir ayet. Ev selâsu ya da selâsi ayetin kısarin ya da üç kısa ayetin okunmasıdır. Bir uzun ayeti tekabül edecek şekilde üç kısa ayetin okunmasıdır. Bunun da en kısa ölçüsü mesela bir Kevser suresidir, bir Asır suresidir. Ve hifzu ma tecuzu bihi salatu minel Kur'an. Kur'an'dan namazın kendisiyle caiz olacağı kadar bir yer ezberlemek, ayetler ezberlemek, sure ezberlemek fardu aynin, farz-ı ayındır. Yani her bir Müslümana farzdır. Çünkü her bir Müslüman namaz kılmakla mükelleftir. O zaman namazını caiz hale getirecek şekilde, geçerli kılacak şekilde Kur'an'dan ezberinde olması şart. Ve hifzul Fatihati, Fatiha'yı ezberlemek ve suratin ve bir sureyi ezberlemek, Fatiha ile beraber bir kısa sure de olsa ezberlemek vacibun, vaciptir ala kulli muslimin, her Müslümana. Çünkü Hanefi fıkhında Fatiha'yı okumak vaciptir. Zamm-ı sureyi okumak da vaciptir. Bunların ikisi birden kıraati oluşturur. Sadece Fatiha, sadece Zamm-ı sure okunsa da bunlar da yine kıraat vazifesini yerine getirmiş olur. Bunların ayrı ayrı okunması vacip olduğundan dolayı bunları ezberlemek de dolayısıyla vaciptir. Fi rek'atey fardin, farzın iki rekatında kıraat yapmak farzdır. Ey rek'ateyni kânete, yani dört rekatlık farzın iki rekatında okumak, iki rekatlık farzın da tamamında okumak, iki rekatında okumak farzdır. Ve la tasihhu, sahih değildir, geçerli değildir. Bi kıraatihi fi rek'atin vahidetin fakat, iki rekatlık bir namazın sadece bir rekatında kıraat yapmak geçerli değildir, sahih değildir. Hilafen li Züfer vel Hasenil Basri, bu konuda İmam Züfer'le tabi'in imamlarından Hasan Basri Hazretleri farklı düşünmüşler. لِأَنَّ الْاَمْرَ, çünkü onlara göre, yani onlar diyorlar ki iki rekatlık bir farzın, yani sabah namazının farzının sadece tek rekatında kıraat yapmak yeterli diyorlar.
İkinci rekatta ya da birinci rekatta kıraat yapmayı unutursa bir insan bu namaz geçerli olur diyorlar. Çünkü emir, Kur'an'da geçen bir emir, la yaktadi tekrara, tekrarı gerektirmez. Emri bir defa yerine getirince ikinci defa getirmek gerekmez diyorlar. Kulna, burada Şürün Biladi Hazretleri de diyor ki biz de şöyle diyoruz, şöyle düşünüyoruz. Naam, evet, emir tekrarı gerektirmez. Lakin lezimet fi's-saniyeti, fakat ikinci rekatta kıraat lazımdır, gereklidir, lüzumludur. Li teşekulihime, çünkü iki rekatta birbirine benzer. Min kulli vecihin, her açıdan birbirine benzerler. Bunlar fel ule, birinci rekat bi ibaretin nassi, Nass'ın ibaresiyle sabittir. Birinci rekatta kıraat okumak Nass'ın ibaresiyle sabittir. Az önce geçen فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ ayetinde buyurulan Kur'an'dan kolayınıza gelen yeri namazda okuyun ifadesinin ibaresi bizzat lafızlarından anlaşılan mana budur. Birinci rekatta kıraat yapmak farzdır dolayısıyla Nass'ın ibaresiyle. Ve thaniyetu, ikinci rekatta kıraat okumak ise bir delaleti, Nass'ın delaletiyle işaret ettiği ikinci mana ile sabit olur. Evet, birinci rekatta kıraat yapmak Nass'ın ibaresiyle, ikinci rekatta kıraat yapmak Nass'ın delaletiyle sabit olmuştur diyoruz. Vel kıraatu, kıraat fardun fi kulli rekaatin nefli, nafilenin bütün rekatlarında farzdır. Nafile bir namaz kılıyorsak, farz ve vaciplerin dışında bir namaz kılıyorsak, bu namazın bütün rekatlarında kıraat yapmak, Kur'an'dan bir parça okumak farzdır. Kıraat deyince burada Fatiha da akla gelir, Zamm-ı Sure de akla gelir. İkisinden birini en azından okumuş olmak kıraat vazifesini yerine getirme manasına gelir. Namaz bozulmaz. Ama Fatiha'yı ya da Zamm-ı Sure'yi eksik yaparsak, bunlardan bir tanesini okumazsak Hanefi mezhebine göre sehiv secdesi yapılması gerekiyor. لِأَنَّ كُلَّ شَفْعٍ مِنْهُ, çünkü nafilenin her bir çift rekatı, yani iki rekatı, salatun ala hidetin, tek başına bir namazdır. Öyleyse nasıl iki rekat nafile namazda ikisinde de kıraat farzdır, o zaman dört rekatlık nafilelerde de bunlar ikişer rekat, iki ikişer rekattan oluştuğu için hepsinde kıraat yapmak farz olduğu ortaya çıkar. Vel kıraetu, kıraat, fardun fi kulli rekaatil vitri, vitir namazının bütün rekatlarında yine kıraat yapmak, Fatiha'yı ya da Zamm-ı Sure'yi okumak farzdır. Emmâ kevnuhu sünneten, Vitir namazını sünnet olarak değerlendirdiğimizde fezahirun. Sünnetin zaten bütün rekatlarında kıraat yapmak farzdı. Bu mana açıktır. Ve ale vücubihi, nafile vitir namazının vacip olduğunu düşündüğümüzde ki Hanefilere göre vaciptir, diğer mezheplere göre sünnettir. Hanefilere göre vacip olduğunu düşündüğümüzde ise lil ihtiyat, vitir namazının bütün rekatlarında kıraat yapmak ihtiyat gereği, tedbir gereği şarttır, farzdır. وَلَمْ يَتَعَيَّنْ belirlenmemiştir. Şey'un minel Kur'ani, Kur'an'dan bir parça, belirli bir yer belirlenmemiştir. Li sıhhati salati, namazın sahih olabilmesi için. Li itlâqi mâ televne, yukarıda okuduğumuz, az önce okuduğumuz ayetin mutlak manasından dolayı. Yani fekra'u mâ teyessera minel Kur'an buyurduğuna göre Cenab-ı Hak Kur'an'dan kolayınıza gelen yeri okuyun buyurduğuna göre o zaman belirli bir yeri okumak şart değildir yani namazda. Fatiha gerçi belirlenmiştir ama Fatiha'nın dışında Kur'an-ı Kerim'den her yer okunabilir zamm-ı sure olarak. Ve kulne, yine Şürünbülali Hazretleri burada diyor ki bizim görüşümüz bir teayyunil Fatiha. Fatiha'nın tayin edilmiş olmasıdır. Yani siz diyorsunuz Kur'an'dan belirli bir yer tayin edilmemiştir ama Fatiha suresi tayin edilmiştir. Vücuben, vacip olarak keme senezkuruhu, zikredeceğimiz üzere ileride. Evet, namazda Fatiha suresini okumak tayin edilmiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Ama Fatiha'nın dışında bir belirleme yoktur. İnsan kolayına gelen yeri okuyabilir zamm-ı sure olarak. وَلَا يَقْرَأُ الْمُؤْتَمُّ, mu'tem burada cemaat, kendisine imamlık yapılan kişi demek yani. Cemaat okumaz, bel yestemi'u, o dinler, sadece dinler. Hale cehril imami. Eğer imam cehri olarak dışından okuyorsa sabah namazı, akşam namazı ve yatsı namazlarında dışından okuyacağı için cemaat onu sadece dinler. Ve yunsitu, sessiz kalır, sessizce bekler. Hale israrihi, imam namazda gizli okuyorsa, yani öğle ve ikindi namazlarını gizli okur, o zaman cemaatte sessizce imamı bekler. Li kavlihi Teala, bu konunun delili şu ayettir. Ve izâ kuri'el Kur'anu, Kur'an okunduğu zaman festemi'u leh, onu dinleyin ve ansitu, sessizce bekleyin. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, ayrıca Peygamber Efendimiz de şöyle buyurmuştur bu konuda. Yekfike, sana yeterlidir. Kıraaetul imami, imamın okunması. Cehera em khafete. İster açıktan okusun, ister gizli okusun. İmamın okudukları senin için de yeterlidir. Senin ayrıca okumana gerek yoktur. Vettefekal imamul a'zam ve ashabuhu, İmam-ı Azam ve onun arkadaşları, talebeleri, ashabı, vel İmamu Malik, İmam Malik, vel İmamu Ahmed ibn Hanbel, Ahmed bin Hanbel Hazretleri, İmam Malik Hazretleri ittifak ettiler. Ala sıhhati salatil me'mumi, cemaatin namazının geçerli olduğu konusunda, min gayri kıraati şeyen, herhangi bir şey okumaksızın, onun yerine imam okuduğu için cemaatin ayrıca bir yer okuması gerekmez Kur'an-ı Kerim'den. Yani Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi cemaat okumaz, onun yerine imam okur. Ve kulne, biz diyoruz ki in qara'el me'mumu, eğer cemaat okursa el Fatihate, Fatiha suresini ve gayrahe, Zamm-ı Sure'yi okuyacak olursa kurihe, bu mekruhtur. Zalike tahrimen, tahrimen mekruhtur. Niçin? Lin nehyi. Çünkü bu konuda Peygamber Efendimizin nehyi vardır. Yani Efendimiz okumayın diyor. İmamla kılarken cemaat okumasın diyor. Bu nehiden dolayı harama yakın mekruh olarak kabul edilmiş. Evet arkadaşlar, namazın şartları ve rükünleri konusunda 5. dersimizde bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle.